Arkadaşlar hepinize yepyeni videodan selamlar. Bu videomuzun konusu şu arka planda görmüş olduğunuz şeyleri nasıl yapacağımız üzerine. Şu anda bu çizim vitrini nasıl eklediğimi, şu efektleri nasıl verdiğimizi, bunu buraya ne yaptığımızı, işte şunu nasıl eklediğimizi anlatacağım. Öncelikle Steam'in size bu özelliği açmanız için her 10 level'da bir vitrin özelliği verdi. Yani benim level'ım 20. Bu nedenden dolayı iki tane vitrinim var. Bir tanesi bu, diğeri de envanter vitrini. Şimdi size ilk olarak bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İşte farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Örnek veriyorum ki ben sizin için bir tane indirdim. <clears throat> Deneyeceğim üzere. Şu resmi seçtim. Bunu içini boşalttım. Orijinal hali şu şekildeydi. Bakayım bu mu? Hayır, bu değil. Bu arada şu programı indirmeyi de unutmayın. Basit bir ufak detaylı bir şey. Hemen buradan içeriğini boşaltabilirsiniz. Yani şu hale alabilirsiniz. O zaman ilk olarak Google'a girelim abi. Direkt. Buraya hemen GIF yazıyoruz. Bu arada istediğiniz her türlü fotoğrafta yapabilirsiniz. Hani bunun sadece bir şey yok yani, sınırı yok. Göstereceğim şimdi. Buradan Create'e basıyorsunuz. Daha sonra hatta ilk başta indirmediğimi göstereyim. Yani daha farklı bir fotoğrafta yapalım. Atıyorum ki abi şu fotoğraf. İşte Jollywood falan yazıyor. Bizim klanımızın adı. Daha sonra buraya gelip işte buraya RexTrey yazdığım zaman bunu sağ sol yapıp büyütüp küçültüp fark etmiyor. Bunu buraya koydurduğumuz zaman glitch efekti verebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gözükebiliyor. Daha sonra arkadaki fotoğraf için efekt vermek istiyorsak bunu filters'tan işte ne bileyim glitch olsun diyorsanız bu şekilde oluyor. Arka planla beraber. Rainbow dersiniz, işte arka planın rengi oynuyor falan. <clears throat> Bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Hani buradaki yazı stillerinin nasıl değiştiği üzerine var. Pikseller var falan filan. Bu bu şekilde. Bir öncekini gösterecek olursak hani farklı fotoğraflarda oluyor mu diye. Onlarda da aynı şekilde oluyor. Onu da hemen az önce gösterdiğim şeyi yapalım. Mesela bu da çok güzel gözüküyor. Yapmak isterseniz. Yine aynı şekilde eğer ki yazmak isterseniz yazalım. RexTrey benim nickim olduğu için bunu yazıyorum. Glitch yapıyoruz. Arka plan oynasın diyorsak bunu da glitchlediğimiz zaman, glitch dediğimiz zaman oluyor. Rainbow'da arka plan çok daha böyle ışıklı mışıklı olabiliyor. Tabii ki bu sizin zevkinize kalmış. Aşama 2 arkadaşlar. Bunu buradan Upload to GIF yapıyoruz. Bunun tabii ki inmesini bekliyoruz bu süre zarfında. Bir de buradan Steam'e girerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü burada daha seri mi oluyor artık, nasıl oluyorsa bilmiyorum. Buradan daha iyi oluyor. Herkes böyle öneriyor çünkü. Ben de böyle önermiş olayım. Çizimlere gireceğiz. Bunun inmesini bekliyoruz tabii ki. Buradan çizim yükle diyeceğiz.
Hadi şey yap artık. Biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar render alması. Bu oyuna özel değil. O sırada zaten büyüklenmiş olur. Şuraya bir dosya seçeceğiz. Bu arada şu anda farklı bir şey yapacağım. Çünkü bunu sadece ben size indirmesini göstereceğim. Örneklerden bir tanesini ben yapmıştım videonun başında ki daha seri olsun, uzatmayayım diye. Onu bulabilirsem hemen şu anda. Evet, bulduk. Bu yüklenince zaten aynı aşamaya denk getireceğiz arkadaşlar. Bekliyorum şu anda böyle. Render aşaması dolduktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Daha sonra siz buradan işte copy link veya direkt buradan resmi farklı kaydet diyerek bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Kaydet deyince bilgisayarınıza geliyor. GIF şu şekilde. Hemen onu da size göstermiş olalım. Bu şekilde ekranınıza düşüyor. Bu benim az önce kendi yaptığım GIF'ti. Videonun en başında bahsettiğim üzere. Daha sonra bunu buraya nasıl getireceğiz? Hemen onu Google ekranımızdan buraya giriyoruz. Burada dosya seçten buraya yükledik. Tekrar göstereyim, belki kafanız karışmıştır. Profilden çizimlere geliyoruz. Çizimler kısmından çizim yükle. Oyuna özel değil veya oyuna özel de olabilir. Herhangi bir oyuna özel bir fotoğraf da yapabilirsiniz. Masa üstünü kaydetmiştik bunu. Masa üstünden de hemen GIF'imi seçiyorum. Buraya geliyor. GIF'imin bir açıklaması olması gerekiyor. Direkt RexTrey 1 olduğu için bunu 2 yazayım. Buraya da Rex yazalım. Fark etmez. Çizim benim yarattığımı onaylıyorum tıklıyorsunuz, yoksa açılmıyor yani, başka bir sebebi yok. Daha sonra çiziminiz vitrininize yüklenecek. Hadi yükle. Tamam. Yani çizimimiz buraya geldi. Şimdi bu çizimi orada gösterme aşamasına geldi arkadaşlar sıra. Profil düzenliyoruz. Profil düzenledikten sonra çizim vitrinine geliyoruz arkadaşlar. Buradan yapmış olduğumuz çizimi buraya koyuyoruz. Daha sonra değişiklikleri kaydet dedikten sonra bu buraya oturmuş olacaktır. Aynı zamanda bir şeyden daha bahsedeyim size. Şu anda profilimize bakalım. Aynen bu buraya geldi. Peki şunlar nasıl oldu? Yine bunlar da aynı şekilde internetten GIF arayarak, işte buna uygun GIF'ler yaparak şu yan taraftaki artı 8 tane yazan yere kadar ekleyebiliyorsunuz. Yani yan tarafta 3 tane eklenebiliyor. Herhangi birinin farklı bir kişinin profiline baktığınız zaman da örnek veriyorum ki arkadaşımınkinin bakabiliyorsam, evet bakabiliyoruz. Onun da arka planıyla uygun bir şey yapmış. Burada onunki neden çıkmadı? Çıkması gerekiyordu. Ha, çıktı. Ya bu şekilde oraya yan tarafı da ekleyebiliyorsunuz yani. Artık bu sizin hayal gücünüze bağlı. Bu aşama bu kadardı. Peki ikinci çizim vitrini nasıl ekleniyor? Bunu nasıl ekleyebiliriz falan diye soracak olursanız da bende yok dersiniz de. Birincisi zaten 10 level olacağınızdan bahsetmiştik. İkincisi şuraya çizim vitrinin olması gerekiyor. Diğer vitrinler farklı çünkü.
Vitrin düzenle ve adını değiştir kısmına bakalım. Mesela hangi vitrinleri ekleyebiliriz? İşte başarımlar, oyun koleksiyonu, takaslı ögeler gibi şeyleri ekleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Biz sadece envanter vitrini ve çizim vitrini kullanmak istedik. Olaylar bu kadardı. Bakalım başka bir şey göstermemiz gerekirse onun dışında da bir şey yok. Bu Photoscape programını zaten önermiştim arkadaşlar. Kullanmanız size daha avantaj sağlayabilir. En azından fotoğraf falan editlemek için kolay. Arkada durursa hani Photoshop'a falan hiç girişmeyin. Bununla ufak şeyleri halledebiliyorsunuz. Bir de ShareX var. Bu da ekran paylaşımı görüntüsü alıyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorunuz üzerine veya herhangi başka bir şey yapamadığınız bir şey varsa Steam üzerine bunları halletmeye, öğretmeye çalışırım. Umarım video size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.